Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Oyun Kuşları Özmenler kanalından hepinize merhabalar. Ee, yine kümese geldik. Bu aralar yoğunuz. Zaten birkaç gün bir yağmurlu geçti arkadaşlar. Uçurmadık kuşları, dinlendirdik. Ee, son birkaç gün şey yaptılar diye şimdi yine dörtlü uçuracağım bir iki gün daha o kuşları. Ondan sonra ikili ikili ayıracağım arkadaşlar. Çünkü kafa kaldırıyorlar artık. Ee, havayı baş şeyine geldiler, pozisyonuna. Ee, taklaları öyle sıktan falan çıktılar artık. O sinekli falan sıktan çıktı. Ee, yani havayı başta ikili uçurursanız her zaman dediğim gibi daha güzel verim alırsınız kuşlardan. Ee, onun dışında dostlar damızlıklarımızdan e, bu çikolatayla dumanlı takımları eş tuttular artık iyice. Ee, zaten hareketlerinden falan anlayabilirsiniz. Güzel eş tuttular hayvanlar. Damızlık kümesimizde bir tane daha folluk yaptık arkadaşlar. Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Ee, bu arada Facebook'tan da bizleri takip edebilirsiniz dostlar. Yani Facebook'ta da kısa da olsa, bu kadar uzun olmasa da videolar paylaşıyoruz. Oyun Kuşları Özmenler olarak yine yani aradığınızda bulabilirsiniz kanalımızı. Ee, kuşlara geçeceğiz yine. Uçuracağız arkadaşlar. Ee, kuşlar çok güzel yükseliyorlar. Geçen videoda da zaten e, iyi yükseldiler. Yani kanalı zaten takip edenler biliyor dostlar. E, bu biz oyun kuşu bakıyoruz. Oyun kuşlarına hizmet ediyoruz. E, bunu uçuracaksınız yani. Bunun e, başka bir alternatifi yok. E, kuşları yere göğe sığdıramayan, efendim ne söyleyeyim, işte şu kadar atlıyor, şuradan uçuyor, kaçıyor diye anlatan insanlar çok bu camiada. E, biz emek veren insanız arkadaşlar. Uçurucu insanız. Yani ben size şimdi kuşu alıp saatlerce övebilirim yani, yerdeki kuşu veya kümesteki kuşu böyle çekip çok güzel överim. Herkes över. Ama yerdeki kuşu övmenin bir e, mantığı, bir şeyi yok yani. Bu kuşlar havada performans gösteren kuşlar. O yüzden uçurmadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Ee, biz kuşlarımızı sürekli uçuruyoruz. Ee, kışın hariç, kış dışında e, buraya gelen her insan, yani bizde hazır olmaz yavru, yani kovalıyoruz arkadaşlar. Sürekli havada kuşumuz var. Yavru var, havayı başta var vesaire vesaire. Ee, biz bundan zevk alıyoruz. Ee, zaten övmeye de gerek yok hayvanlarımızı. Bizi izleyenler biliyor. E, kuşlara geçelim arkadaşlar, daha fazla uzatmadan. Arkadaşlar kuşlar kalktı gitti. Bakın şöyle göstereceğim şimdi. Evet. Bu arkadaşlar böyle kendilerini yapıyorlar. İki gün dinlendiler.
Şimdi yine devam. Kamera bulanıklaşıyor bazen. Kusura bakmayın. Evet. Bakın orada sinekli falan. Bayağı güzel. Taklası sesli yani hayvanın. Bakın. iki iki sertleştiriyor taklayı. Evet. Böyle. Tepiniyorlar arkadaşlar. Aferin. Sinekli güzel olacak. Hepsi kafa dikiyor arkadaşlar işte böyle. Bu kıvamdalar yani hayvanlar. Bakın. O sinekli sert bir kuş. Zaten aralarında bir o sıka girdi. <clears throat> İşte inmelerine yaklaşıyorlar. Onlarla bir derdimiz kalmadı arkadaşlar. Kendileri uçuyorlar. Yerine iniyorlar. Güzel yükseliyorlar. Aferin oğlum. Yani böyle kuş yormuyor işte bu şeye geldiği zaman, e, seviyelere geldiği zaman yormaz arkadaşlar. Çünkü hayvan artık sıkılaşmış. İstekli. Evet. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Hedefe böyle sokulmaları falan inişlerde işte kendilerini yaptıklarını, böyle oyun istediklerini şey yapıyor dostlar. Evet, inişlerini yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar da. İnişlerini çekemiyorum çünkü bazen. Bunların da inesi yok. Uçun bakalım. Aferin. Sinekli kendini çok güzel sıktı arkadaşlar. Sıktan da çık çıktı hayvan yani. Görüyorsun kafa kaldırıp şey yapıyor. Giderken öyle taklaya şey yapmıyor hayvan. Ee, yani şunları ben size söyleyeyim, bir hafta sonra arkadaşlar Yani daha farklı bir seviyede izlersiniz. Hep beraber izleriz daha doğrusu. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Bunlar yine inmiyorlar. Video da çok uzun olsun istemiyorum. Evet. Haydi bakalım. Bu grubun durumu böyle dostlar. Maşallah diyelim. Daha güzelleri sizin olsun. Uçum videolarına devam. Evet, iniyorlar mı? Yine vazgeçtiler. Arkadaşlar damızlık kümesimiz böyle. Ee, bunlar da dışarı çıkmak istiyorlar. Çıkaracağım birazdan. Şöyle iki tane folluğumuz var. Ee, bir tane de şuraya yaptım. Bunu çekmecelerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle eski çekmece falan varsa, hani kendime uğraşmayayım gibisinden şey yapıyorsanız ee, o şekilde de yapabilirsiniz yani. Bunları ben kendim yaptım şu ikisini ama şu çekmece yani. Oraya bir tane daha yapacağım üstte yukarı. Ee, belki şu dip köşeye, şu an sizin göremediğiniz köşeye de şey yapabilirim. Ee, kuşlar güzel yerlerini falan şey yaptılar. Hayvanlar. Ee, yine kümes tüylenmiş gördüğünüz gibi. Ee, bunları şimdi birazdan dışarı çıkarayım arkadaşlar. Bir de dışarıda göstereyim sizlere. Kümeslerimiz böyle yani. Birkaç ekleme daha yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, damızlıkları da çıkardım. Dumanlar, çikolatalar falan hepsi dışarıda. Yani birkaç günün ardından hayvanlar dışarıya çıktılar, yayılıyorlar. Yarın bir gün bugünleri arayacaklar tabii ki. Artık yaz mevsimi bitiyor. E, hatta son uçumlara, artık uçum aylarına giriyoruz yani. Kasım'a kadar e, uçar. Elimizden geldiğince uçururuz. En kötü başlatmaya e, çalışırız. O dörtlü gruptan muhtemelen izleyeceğimiz olur. Başına bir şey gelmezse. E, dediğim gibi en üst hangi pozisyona getirebilirsek kuşları getireceğiz. Çünkü artık havalar yağmaya başladığında zaten Kasım gibi falan atmacalar iyice, atmacadan geçilmez yani buralar. Zaten genel olarak da o aylarda uçum işleri biter. Ee, biz de kuşlarımızı son düzlükte yoruyoruz elimizden geldiğince.
Videolara beğeni yapan, yorum yapan, destek olan herkese teşekkür ederim arkadaşlar bu arada. Eksik olmayın. Elimizden geldiğince kümesimizde geçirdiğimiz vakitleri paylaşmaya çalışıyoruz sizlerle. Ee, kuşlar hakkında bildiklerimizi nacizane paylaşmaya çalışıyoruz. Bütün izleyenlere teşekkür ederiz. Vakit ayırıp izlediğiniz için. Bütün emekçilere kolay gelsin. Allah'a emanet olun.